Üniversite TV ekranlarına hoş geldiniz. Mesleki Gündem programı ile karşınızdayız. Stüdyomda çok özel bir konuğum var. Secem Tati, kendisi styling ve modellik yapıyor.
Dergi kapağım çıktı. Yaklaşık 2 günde 74 bin satış aldım ve bir ayda 100'ü geçti satışlarım. Mesaj geldi bana. Dubai'de dergi kapaklığı için çekim yapmak istediğini söylediler. Kabul ettim. Dubai'ye gittim. Çekimleri yaptık. Dergi kapağı oldum. Tekrardan hani böyle farklı ülkelerde de hani çalıştım. Üçüncü dergim çıktı. Sabah uyanıyorum. Aynaya <laughs> geçiyorum. Diyorum ki başaracaksın. Zor olacak ama ilerleyeceksin. Devam edeceksin. Yurt dışında bir mağaza istiyorum. Kadın erkek hepsi karışık. 200 seneye kadar açmayı düşünüyorum ve tamamen böyle tasarım, her şey tasarım. Dubai'de istiyorum. Öncelikle herkes sevdiği işi yapsın. Yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Yani her şeye kalbinizi temiz tuttuğunuz zaman zaten her şey otomatikman kendi kendine oluyor. Kendine inanmaktan başlıyor bu aslında. Kendine inanacaksınız. İnandığınız zaman her işi başarıyorsunuz zaten. O yüzden herkese başarılar diliyorum.
Üniversite TV ekranlarına hoş geldiniz. Mesleki Gündem programı ile karşınızdayız. Stüdyomda çok özel bir konuğum var. Secem Tati, kendisi styling ve modellik yapıyor. Bize başarı hikayesini, yolculuğunu ve birçok konuyu anlatacak. Hoş geldiniz Secem Hanım.
Evet, hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok çok iyiyim. Biraz bu kariyer yolculuğunuzu konuşuyor olacağız ama çok kısa sizi sizden dinleyelim. Secem Tati kimdir?
Ben 22 yaşındayım öncelikle. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Modellik yapıyorum. Onun dışında styling yapıyorum. Sanatçıları, eski sanatçıları, yeni sanatçıları giydiriyorum. Çok hikayem var aslında <laughs> bu modellikle alakalı. İsterseniz biraz bahsedeyim ondan.
Evet, çok güzel oldu. Modellik yolculuğu nasıl başladı?
Şimdi şöyle, benim bir de aynı zamanda dergi kapağım çıktı. Dergi kapağında yaklaşık 2 günde 74 bin satış aldım ve bir ayda 100'ü geçti satışlarım. Şöyle oldu, Instagram'dan bir mesaj geldi bana. Normalde mesajlara hiç inanmam, <laughs> hani güvenmiyorum, cevap vermiyorum. Yani yalan olduğu için. Ondan sonra mavi tikli hesaptan geldiği için ben de çekim için Dubai'de dergi kapaklığı için çekim yapmak istediğini söylediler. Baktım ortak arkadaşlar var, işte yabancılar var daha çok. Bir tane arkadaşım vardı, onunla takipleşiyordu. Kabul ettim. Sonra Dubai'ye gittim ve kabul ettikten 4 gün sonra Dubai'ye gittim uçakta. Ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Orada acaba beni yani dolandıracaklar mı, ne olacak hiçbir bilgim yok. Gittim. Ondan sonra çekimleri yaptık. Dergi kapağı oldum. Tekrardan hani böyle farklı ülkelerde de hani çalıştım.
Üçüncü dergim çıktı. Gittikten sonra dediğim gibi satışlarım çok fazla oldu. Yani bir anda başladı bu hikaye aslında yurt dışında.
Hı hı. Çok güzel.
Bu şekilde.
Ne tür bir içerikte dergi?
<clears throat> Yani yabancı moda ile alakalı bir dergi.
Hı hı.
Onun kapağı oldum ben sadece. Onun dışında da hep yabancılar var. Hiç Türk yok zaten.
Hı hı.
İlk Türk benim. Onun dışında da hiç kimseyi almıyorlar zaten Türkiye'de.
Evet, çok güzel. Peki biraz bu ünlüleri giydirme yolculuğu nasıl başladı diye sorsam. Aynı zamanda styling yapıyorsunuz.
Şimdi o evet, aynı zamanda zaten benim hep çevrem sanatçı, oyuncu vesaire vesaire. Onun dışında <laughs> normal insan yok desem. Bir anda oldu. Yani bir anda bir arkadaşım vardı sanatçı. Dedi ki sen dedi style eğer yani styling olsan dedi giyimin de çok güzel dedi. Yani anlaşmalı olsan dedi veya bir şeyler tasarlasan kendin üretsen ne kadar güzel olur dedi. Ben de düşündüm bunu. Dedim ki olabilir yani yapabilirim. Hani güzel bir iş dedim sonuç olarak. Böyle başladı. Sonra o sanatçıdan o sanatçıya, o sanatçıdan o sanatçıya diye diye bayağı bir iş çıkardım yani styling'den.
Evet, çok güzel. Peki özellikle styling tarafında, yani insanların aslında giyeceği kostümleri seçerken
Evet.
nelere dikkat ediyorsunuz ya da nasıl bir çalışma prensibiniz var diye sorsam.
Şimdi şöyle öncelikle yani bir kıyafeti taşıyabilmesi gerekiyor. Her sanatçı farklı bir yani bazıları çok farklı giyiniyor, bazıları mesela çok dikkat ediyor buna. Öncelikle çok dikkatli oluyorum giydirirken. Her şeyi ayarlıyorum <laughs> özenli bir şekilde. Bu şekilde oluyor.
Evet, peki zorlandığınız zamanlar oluyor mu hiç?
Ya zorlandığım zamanlar evet oluyor. Bazı insanlar oluyor, zorlamıyor ama bazıları da çok zorluyor.
Hı hı. Peki baktığınızda hem styling tarafı hem modellik tarafı, aslında biraz da koşturmacalı yapıyorsunuz bunu.
Evet.
Hatta yurt dışı, yurt içi.
Evet. Yurt dışı, evet gerçekten.
Peki kendinizi bu alanlarda biraz daha başarılı olmak ya da daha farklı ilerleyebilmek adına bir takım alışkanlıklarınız var mı? Bir takım ritüelleriniz var mı? Kendinizi beslediğiniz alanlar nelerdir diye sorsam.
Çok yorucu gerçekten. Hani hem o hem o hem o. Üçünde de çok yoruluyorum ve <laughs> genç yaşım olduğu için genç yaşta yoruluyorum. Bunun dışında hep kendime uyandığımda mesela diyorum ki bunu yapacaksın. Eğer zaten zorlanmazsan bir şey yapamazsın. Zorlanacaksın ki iyi günleri görebilirsin. Yani sonuçta herkes başarıyla doğmuyor yani. Bir yerlere gelerek, bir yerleri başararak geliyor bunlara. O yüzden kendimi böyle her zaman, her sabah uyanıyorum, aynaya <laughs> geçiyorum. Diyorum ki başaracaksın, zor olacak ama ilerleyeceksin, devam edeceksin diye ödüllendiriyorum ve spora veriyorum kendimi.
Evet.
Mesela akşam çıkıyorum, yürüyüş yapıyorum.
Hı hı.
İyi geliyor, iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyorum.
Evet. Çocukluk hayalinizde var mıydı böyle bir iş alanı ya da böyle bir yaşam alanında olmak? Hayal ediyor muydunuz bugünleri?
Hayır, şöyle ben voleybolcuydum zaten. Fenerbahçe'de voleybol oynuyordum. Voleybolu bıraktım.
2 sene boyunca oynadım. Hep voleybolcu olmak istiyordum. Hiç böyle hani modellik diyor, yani modelliği hiç düşünmedim. Styling hiç düşünmedim. Zaten yüz modelliği yapıyorum ben. Hiçbir şekilde düşünmedim. Tamamen kafamda kurduğum voleybolcu olmak. Sadece voleybol istiyordum. Ama zaman geçti, bu şekilde ilerledi yani.
Hı hı. Sizden kendinizin SWOT'unuzu yapmanızı istesem, yani benim güçlü yönlerim şunlar ama bazı yönlerim var ki böyle değiştirmek, geliştirmek istiyorum. Sonuçta daha genç bir yaştasınız.
Evet.
Birçok hayaliniz, hedefiniz var.
Çok var, evet.
Bu anlamda bakarsak güçlü olduğunuz yönleriniz ve değiştirmek, geliştirmek istiyorum dediğiniz yönleriniz varsa paylaşabilir misiniz?
Şimdi şöyle, değiştirmek istediğim bir yönüm yok açıkçası. Ama güçlü olduğum, yani bu yaşta gerçekten başarabilen insan çok az vardır. Yani benim gibi, yani çok fazla meslekli bir meslek olsa tamam ama 3 tane mesleğim var ve başarmak biraz zor. Ya başaranlar çok var. Onlarla da gurur duyuyorum zaten.
Hı hı.
Ama benim yaşımda olan çok az vardır. Değiştirmek istediğim bir yönüm yok. Şu an her şeyim özenli, her şeyim düzenli bir şekilde ilerliyorum.
Hı hı. Peki, gelecek hedeflerinizden bahseder misiniz? Ne var yani neleri hayal ediyorsunuz? Şu ana kadar birçok şey yaptınız ama hayalinizde olan neler var diye sorsam.
Şimdi şöyle, ben yurt dışında bir mağaza istiyorum. Yurt dışında çok güzel giyim üzerine kadın erkek hepsi karışık.
Giyim üzerine. Hı hı. Kadın, erkek. Hı hı.
Normalde ben zaten hani böyle butik işleri, işte mağaza açmak burada istiyordum ama burada değil de yurt dışında, hani yurt dışına taşımayı istiyorum bunu. O yüzden Allah izin verirse inşallah 200 seneye kadar böyle bir planlarım var.
Hı hı.
200 seneye kadar açmayı düşünüyorum ve tamamen böyle tasarım, her şey tasarım. Erkek ve bayan olmak üzere.
Hı hı. Peki, özellikle istediğiniz bir ülke var mı?
Yani özellikle istediğim Dubai. Dubai'de istiyorum.
Hı hı.
Çünkü orası daha iyi.
Hı hı.
Daha <laughs> iyi.
Evet. Peki, şimdi biliyorsunuz ki Üniversite TV'deyiz.
Evet.
Birçok genç bizi izliyor. Hem üniversite öğrencisi, hem lise öğrencisi, üniversiteye adım atmak isteyen birçok insan ya da üniversiteyi bitirmiş ama bir şekilde yolunu ve yolculuğunu tam keşfedememiş olan birçok genç de bizi izliyor.
Evet. Evet, evet.
Siz de bu yaşınızda büyük başarılara imza atmış birisiniz.
Evet.
Dolayısıyla gençlere ve gençliğe ne tür tavsiyeleriniz olur?
Öncelikle herkes sevdiği işi yapsın. Öncelikle bunu diyorum. Yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Yani her şeye kalbinizi temiz tuttuğunuz zaman zaten her şey otomatikman kendi kendine oluyor. Kendine inanmaktan başlıyor bu aslında. Kendine inanacaksınız. İnandığınız zaman her işi başarıyorsunuz zaten. O yüzden herkese başarılar diliyorum.
Evet.
Seçtiği mesleklerde olmak istedikleriyle.
Evet, çok güzel. Gerçekten inanmak çok önemli.
Evet, çok önemli.
Dolayısıyla cesaret ve inanç hepimiz için yeni yollara çıkabilmek adına önemli ve değerli.
Çok güzel bir yayın oldu. İyi ki geldiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Varsa söylemek istediğiniz birkaç mesaj alabiliriz. Yoksa kapanışa geçiyor olacağız. Buyurun lütfen.
Yani çok güzel bir yayın oldu. Öncelikle siz de çok güzelsiniz. Her şey için çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman gençler pes etmesin. <laughs> İnanın başaracaksınız, emin olun yani.
Evet, çok güzel bir mottoyla kapatıyoruz. İnanalım hem kendimize hem de hedeflediğimiz yola. Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.